Evet sevgili STAPLER T V ailesi, en son burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun ismini diyemedim, o yüzden boş verin. Nereye gidiyoruz teyze? Geçen bölüm... Oğlum nereye gideceğiz? Söyle amına koyayım. Amına koyayım senin ben.
Hadi. Seni kaldıracağım.
Hadi. Amına koydum. Hadi hızlı ol.
Çık bakalım.
Çık çık hadi. At o demiri.
Sağ ol.
Biz niye buraya çıktık şimdi canım benim? Hafif bir drop yedik. Hafif bir drop yedik.
Beni izle.
İzliyorum. İzledim. Anasını. Ya drop yeme. Drop yem ya. Drop yedim amına koyayım. Deli olacağım ya. Oğlum drop yedim az önce. Niye yedim ya?
Beni izle.
Amına amına.
Hay aksi.
Drop yeme.
İyi misin? Evet.
Ananı sikeyim grafik. Oğlum nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz oğlum, nereye? Burayı gösteriyor. Bak burayı göstermiş. O borunun üzerine mi atlayacağız acaba? Ha, tamam ettim.
Yukarıya. Cidden mi? Evet.
Evet, neyle evet? Oğlum. E ben ne yapacağım şimdi oğlum? İyi misin sen? Oha amına, oha bu kalemına bak amına koyduğumun. Oğlum atla, at, ah. Korkanın çocuğu olmaz. E şimdi ne yapacağız?
Dikkatli olmam lazım. Güvenli olduğuna emin misin? Hayır.
Emin değilim. Amına koyayım bu kalemin. Hadi ya. Ha. İyi hadi hadi. Hadi. Hadi amına koyayım, iyi tutundum. Gel. Hadi gel, sıra sende. Amına koyayım. Buradan buraya atlamak varken biz niye buraya atladık? Gel hadi. Teyze hadi. Ben diyorum ha. Ölürsen ölürsün, kalırsın ama.
Geldi. Nereye gideceğiz şimdi?
Hadi gel.
O anasını satayım.
Bu taraftan.
Düşsek öleceğiz. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Masalın yerinden uzaklaşıyoruz, farkında mısın?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Sen kal orada bunu.
Evet, uzun yoldan gidiyoruz. Hep geç kalmana şaşmamalı.
Allah belası sen keyfimden. Hadi çıktım buraya. Beni hayatta takip edemezler. Bu kapı açılıyor mu? Bir normal yoldan gidelim iste. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Gel hadi. Nereye gideceğiz?
Bir saatçik kaldı.
Ben hallederim. Hayır, ben halledeceğim.
Dinliyorum Kobra bir.
Bu sesi duymadıysa Allah onun belasını versin.
Anlaşıldı Kobra bir.
Dünya.
Siktir.
Selamünaleyküm. Vermiyor, uyarıyı vermiyor amına koyayım.
Tamam. Şimdi nereye?
Bu oyunda bir aktivasyon programı var.
Yukarı.
Bu ne lan? Çakmak. Çok işimize yarıyordu.
Pekala.
E, tamam. Ra. Ne yapacağım oğlum? Ne yapacağız? Aşağı mı atacağız? Ha. Ne yapacağım oğlum bunu? Ha, üste çıkmak için anladım. Anladım. Çok zeki bir çocuğum. Vallahi zeka fışkırıyor benden. Bakalım loot var mı? Hiçbir şey yok. Yoksa biz bunu nereye koyacaktık? Evet, bu böyle. Bak, bunun üzerine çık, buradan çık. Gel. Ulan var ya, zeka fışkırıyor amına koyayım. Çok zekalı bir çocuk olduğumu söylemiş miydim size? Hop hop, aferin bana. Onusunu satayım. Savaş şaba. Kırıp babuçi. Kürtçe de bilmiyorum ha. Vallahi Kürtçe de bilmiyoruz. Kızım sana ne oluyor oradan bunu? Ee, diyor. Oh, anasını satayım, nasıl yerde durdu?
Nereye gidiyorsun? Gidip başka bir yol bulacağım. Burada bekle.
Bekle lan beni yetim. Nereye gideceğim? Oğlum buradan hayatta bu tarafa gidemeyiz, dur.
Dur. Ne başka öyle? Dur oğlum dur. Bu buraya gideceğiz de. Hah tamam anladım. Hii, oy düşüyorduk az daha. Hop hop. Dızcı Kemal iş başında. Ha, buradan gidelim dur. Ee, hadi atla atla kızım.
Ah, gerçekten de dedikleri kadar varmış.
Ne varmış oğlum? E ne yapacağız? Oha. Yine bu kalemin olduk anasını satayım. Ne Allah çıkıyoruz, çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Gel, getir, getir beni geri getir. Anladım. Sabahtan ipucu vermezsin. Ne dinliyiz ki? Ha buradan. Ben de buradan atmaya çalışıyorum. Ulan ben zeki.
Ah, kahretsin. Beni öldürecek misin?
Çok akıllıyız ya. Değil mi?
Özür dilerim. Bundan sonra sandık falan yok. Tamam, anlaştık.
Anasını satayım, binanın asansör boşluğu bu.
Kahretsin.
Yemin ediyorum işe
Aşağıda adam var. Oğlum biz nasıl ne, ne yapacağız oğlum? Ay adam orada amına. Allah'ım hadi. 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 Oğlum biz bu kalemin olsa aha buradan gideceğiz dur. Girdim. Silah yok mu lan? Silah, silah ver bana.
İstersen ucuza büro malzemesi var. İş üstünde hep konuşur musun?
Amına koyduğumun esprisi.
Evet.
Büro malzemesine bak anasını satayım. Sekreterlik okuyorum ben burada hayatta çalışmam. Bilgisayar Atatürk'ten kalma. Cumhuriyet ilk kurulduğunda bu bilgisayarlar kullanıyorlardı amına koyayım. Gidelim hadi. Hayır bir şey var. Bana bak. Ee ne? Ne sikim var burada acaba?
Kimse yok burada amına. Nereye gideceğiz oğlum? Sen kafayı mı yedin kız? Bu loş ışık nereden geliyor acaba? Oo, hop, çık çık. Burada. Kapı da değil. Burayı göstereyim. Hocam. Sen ne yapıyorsun? Ha, oraya çıkacağız, ayıktım. Ben de diyorum o adam nereye gitti? Gel aşağıya. Yerler güzel.
Birinden kurtulduk.
O adam da hiç bağırmıyor zaten. Biriniz nasıl acımıyor onu, benim kemiklerim acır. Ana.
Tam üstümüzde.
Amına koyayım. Ha, düştüm aşağıya. Pardon, pardon, pardon. I am sorry, I am sorry. Ananı s- gidelim. Az ana yine gitti. Af.
Üstünde.
Nerede? Orada. Sıkıcı. Hadi Shadow Tomb Raider'daki gibi. Amına gel aşağıya sen. Gel aşağı amına koydum çocuğu.
Birinden kurtulduk. Tam üstümüzde. Gördün mü? Çok da kötü değilmiş. Değilmiş işte.
Ne yapacağım oğlum? İyi misin sen? Çadıra mı atlayacağız? Ne yapacağız? Ay ayağım uyuştu amına koyayım, dur. Ufak bir ayak uyuşması. <laughs> Ha, öyle oynuyorum. Anasını satayım. Ne yapacağım oğlum? Çadır. La demirdir ölürüm anasını satayım. Üste çıkacağız. Ayıktım. Ayıktım tamam. Okey, okey, okey. Ha, hatırladım, hatırladım. Hop. Ay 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 ay.
Bu iş çok uzun sürmez.
Hadi tabii ben yapacağım için çok kolay olacak.
O da olur tabii. Bulalım şu diski.
Mantıklı bir çözüm. Mantıklı bir çözüm amına koyayım. Kız bizi bok etti.
Çok teşekkürler canım.
Teşekkür ederiz.
Arkamızı kolla, tamam mı?
Tamam.
Arkamızı kolla derken
Sanki antika dükkanına geldik.
Bizimki boş durmamış.
Sence hepsi ne kadar eder?
Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar.
alsana. Oğlum al.
Sala ve de Kaplan. Belki de düşündüğümden yakındır.
Seni rahatsız etmiyorum. Bunlar Hindistan'a ait.
Benim savaşım değil.
Benim savaşım dedi. Sözde arkamızı kollayacak, dur. Ne var burada?
Ben bunu alayım.
Bir şey yazmıyor. Bir şey var.
Fraser, gel buraya.
Hı hı. Umut vaat ediyor.
Bu kilitli.
Hallederiz.
Her türlü dızcılık işlemimiz bulunur arkadaşlar.
Ne haritasıymış? Batı Gatlar, Hoysala bölgesi.
Lanet olsun.
Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler.
Hadi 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 hadi.
Kahretsin. Ah, olmadı.
Hadi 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 aç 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 aç. Çok zordu ya. Aşırı dızcılık işlemi çok zor bu zamanda arkadaşlar. Aşırı zor. Az daha yakıyordun bizi lan. Aa, ne var?
Bu çok güzel. Siktir gitme bak.
Siktir. Nanayı yedik ki biz, nanayı yedik ki biz. Vallahi nanayı.
Nadine Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın.
Asav.
Senin amına koyduğumun mültecisine bak.
Ah, olacak iş değil.
Sorsan İstanbul Eminönü'nde Suriyelidir.
Yıllara meydan okumuşsun adeta.
Gelmiş burada oyun karakteri olmuş bana amına koyduğum.
Çok naziksin.
Hı.
Hele bu Afgan oğlu Afgan.
İş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş.
Kim geçmiş?
Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir.
Tabii, tabii.
Vay.
Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı.
Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil.
Canım öyle istiyor.
Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum.
Elimi havada bırakma.
Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun?
Efendim, bir sorunumuz var.
Hah.
Nedir? Hadi siz de onunla oyalanın, biz kaçalım.
Ne?
Hemen geliyorum.
E.
Disk.
Ah, evet, iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım.
Ah.
Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğu'nu bulmayı başardın. Hiç fena değil.
Evet.
Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister.
Ne yapıyorsun?
Üç Pers istilası, üç ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil.
E. Ben de bulamadım şu an.
Yaklaştık.
Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karmakarışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var.
Yani bana. Yani ben olmazsam sen yapamazsın.
Hoysala toplumu hakkında engin bilgileri olan birine.
Aynen öyle.
Hmm. Kültür ve tarih alanında uzman birine.
Fiyatlarım çok uygundur.
Davamızı kendi ceplerini doldurmak için suistimal edecek bir asala.
Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi.
Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok.
Cesuruz oğlum, ayıp ediyorsun lan.
Vurun ve nehre atın.
Gerek yok. Biz kendimiz atlarız.
Kaç amına koy.
Benimle gel, pencereden.
Kaç anasını s- oo.
Biri içinde oldu. Aha siktir.
Anasının amı.
Hadi, nehri geçmemiz gerekiyor.
Kaç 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 kaç. Eee götünde mermiler, mermiler, götünde mermiler. Yetişeni amına koyayım.
Aa!
Eee götün.
Pekala.
Sana amını sikeyim. Çekil çekil çekil. Eee kaç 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 kaç. Anasını sikeyim. Çıkma anasını sikeyim, direğe takıldık. Ha. Ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Ben burada kaldım amına.
Amına koyduğumun kızı ya. Oradan gideceğimizi söylesene.
Bu taraftan.
Ha, kaç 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 kaç. Amına sikeyim, tutun tutun tutun. Aa, tutunamıyorsun. Ne yapıyorsun? Aa, attı kendisini aşağı. Aa. Oğlum ben orada yanlış bir yol izledim ya. Oğlum götümüzde mermiler var. Amına koyayım. Mantıklı düşüneceğimi bekleme. Ya kaç amına sikeyim kaç. Beş işte basarak yürütüyor amına koyduğumu. Bas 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 bas.
Pekala.
Amına koyayım. Aa, götümde mermi var.
Bu taraftan.
Taraftan da diyorsun da abi bu çık çık. Amına koyduğumun kızı çık amına. Önlerini de keseceğim. Amına sikeyim kaç.
İçeri gir, çabuk.
Amına koyayım. Önce iş güvenliği dediniz. Ananı sikeyim. Ananı düştük aşağıya. Oğlum benim yükseklik korkum var ya.
Orada ne yaptın sen öyle?
İşimizi gördü ama değil mi?
Beni satacaktın değil mi?
Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde elliyi hak ediyor musun emin değilim.
Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçmiyor.
Vaz oğlum ben hırsızım amına koyayım.
Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun.
Dızcı. Seni de satarım.
Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık ölü. İşte nehir.
Evet, umarım adamın oradadır. Kahretsin.
Ananı sikeyim.
Evet, gitsek iyi olacak.
Hadi!
Abi bir bırakın bir konuşalım Allah rızası için. Aaa piç.
Bu biraz tehlikeli gibi.
Amına koyayım ne biraz ya.
Olamaz. Ah!
Tut beni tut aşkım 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 aşkım. Kurbanı kat tane tane kalıban oğlum. Gidelim hadi gidelim gidelim Allah rızası için gidelim.
Devam et.
Dikkat et.
Ama amına koyayım amına.
Tanrı aşkına ya.
Amına koyayım amına. Ay drop yedik bile. Amına koydum. Hala bak kadınım sizin amınıza koyarım ha. Size babıttanım ha. Yakızı tevette vette kattanım ha.
Size iyi uykular çocuklar.
Küçük küçük anan anan anan.
Hadi.
Aa! Oğlum atla amına koyduğumun kızı. Sen ne yapıyorsun? Amına mal amına koyayım. Mal, yani mal olduğu için bir şey diyemiyoruz. Mal olduğu için bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Allah'ım.
Dikkat et.
Ah, Tanrı aşkına ya.
Ben tikini kopartırım piç. üç santimlik bir şey var zaten.
Amına koydum Afgan Suriyeli tipici.
Size iyi uykular çocuklar.
Amını sikerim. İyi kullan amına koydukları.
Değil, hadi.
Ya ne pusuyorsun ananı sik ya oğlum. Oğlum nereye atladı bu? Bu mal amına koyduğumun malı. Mal, yemin ederim mal. Allah'ımın adı mal. Ben diğer yere atlattım.
Dikkat et.
Amına koyayım kaç.
Ah, Tanrı aşkına ya.
Sikerim beni tutanı amına koyayım.
Ah, ah, iyiyim. Ben iyiyim.
Ben iyi değilim amına koyayım. Götümde pervaneler.
Şaka mı bu ya?
Oha! Nereye gideriz? Nereye gideriz? Helikopter mi var, bana mı öyle geldi? Aa! Dur, dur, dur.
Sakın durma, devam et.
Aa, dur, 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 tamam. Güzelim bu tarafa geç. Tutun.
Çok şanslıyız.
Amına koy.
En azından sağanak yok.
Ya tutunamadı amına koydum, bu tutunamadı ya. Yemin ederim tutunamadı. Bir daha buradan almasın beni. Hı.
Sakın durma, devam et.
Abi! Sana ananı sikeceğim ama ha. Abi bu kız vallahi delidir ha. Yemin ederim lan. Çık amına koydum, çık.
Sakın durma, devam et.
Çok zor, çok zor, kontrolü çok zor arkadaşlar amına koyayım.
Çok şanslıyız. En azından sağanak yok.
Shift'e basıyor, takla atıyor amına koyduğumun kızı. Konuşması ne ben de bilmiyorum. Bak amına koyayım. Desene.
Beni izle.
Oho!
Aşağıda. Yukarıdan kayarız.
Oho! Allah yakalarsınız beni artık.
Kayıyoruz.
Nehire düştük, evimizi gördük. Nehire düştük, evimizi gördük arkadaşlar. Nehire düştük, nanayı yedik. Of ne bölümdü ya. Efsane. Kuğular bak derken. Kuşlar pardon. Bak bak. Evet sonunda arkadaşlar. Efsane bir bölüm. Burada son verelim. Sevgili STAPLER T V ailesi.
Ne durumdayız?
Sorun yok. Bir saate varmış oluruz.
Harika.
Harika bence de.
Ganesh'in fil dişi.
Ganesh'in fil dişi.
Hoysala'nın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın?
Şans var mı?
Oğlum bu oyunda biraz teknik sorun var valla.
İhtiyacım yok.
Bence fazla şans göz çıkarmaz.
Aklın hala Asav'ın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme.
Asav Gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var.
Siktir, bir şey oldu bu.
Dediğim gibi. Boşuna endişelenme.
Vay amına.
Bu anahtar gibi bir şey.
Olabilir. Bir bakalım. Pekala.
Pekala.
Üçlü mızrak Ganesh'in silahıydı.
Evet.
Yay ve ok da Parashurama'nın ve balta da Shiva'nın hediyesi.
Paraşurama aynen. Vay amına koyayım.
Büyük savaş.
Büyük savaş.
Ne?
Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz.
Hiç fena değil Frazer.
E, tabii oğlum.
Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı.
Babasının kızı. Gurur duyuyordur.
Kızın kasları benim kaslarımdan çok, anasını satayım.
Sabah oldu sayılır.
Gidip hazırlanayım.
Hazırlan bence de.
İyi işte.
Eyvallah. Eyvallah teyzemin kızı. Evet, F P S drop yedik yine. F P S drop yiyoruz çünkü bir saattir kayıttayım amına koyayım. Bilgisayar dayanmaz. Evet, şimdi nereye geldik? Uf, ne güzel yerler buralar ya. Cennetten bir köşe sanki. Çok güzel, yemin ederim.
Hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol.
Ama mükemmel yollar, mükemmel.
Vicdan meselesi işte, o kadar.
Evet. Güzel manzara.
Evet, hadi bir sinemografiyi geçelim.
Baksana.
Hadi ya. Ne?
Gerçekten garip.
Neresi garip bakalım. Şimdi bu kız karakteri mi olduk?
Güvenmediğim için üzgünüm Chloe.
Hoysala bu mu?
Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu?
Hoşuma gitmedi.
Hoşuna ne gitti ki?
Hayır. Yüz kilometre ilerledik ve Asav'dan hiçbir iz yok.
Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir.
Hiç sanmam.
Fil dişini bulacağım. Asav'ı da sen hallet.
Aynen.
Anlaştık.
Anlaştık hadi. Yeter ama sinemografi bitsin.
Araçta görüşürüz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sevgili STAPLER T V ailesi, bu bölümün sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla.